Zonguldak, Bartın, Karabük Birliği olarak bölge milletvekillerimizi, il ve ilçe başkanlarımız ve Yenice Belediye Başkanımızla birlikte kooperatif yöneticilerimizle Tarım ve Orman Bakanımız İbrahim Yumaklı'yı Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde sorunlarımızı yazılı olarak sunduk, sözlü olarak da anlattık değerli arkadaşlarımız. Devamında aynı kadro ile Orman Genel Müdürlüğümüze giderek Bekir Karacabey'e de sorunlarımızı ilettik. Tabii siz belki bunların hepsinden sahada haberiniz olmadığı için arkadaşlar ormanda çalışıyoruz. Yani genelde çalışanlarımızın haberleri olmuyor. Yani 2 seneden beri bizim amacımız işte ne oldu? Önce 2024 yılında bizim %25'ler kalktı. Tabii o kalktığı için biz kooperatif olarak prim verildi. Bir nebze belki rahatladık yani. En azından şaibeler adı altında o şaibelerden kurtulmuş olduk. Orada bir nakit %11 prim verildi. O konuda memnunuz diyelim. Onun devamında 2024 yılında orman üretim primlerinde, erken üretim primlerinde hepiniz biliyorsunuz. %60 yapraklı ürünlerde, %30 ibreli ürünlerde prim alıyorduk. Bu prim ne oldu? %40'a çekildi. %40'a çekildi. Devamında yetmedi. 2025 yılının sonunda Genel Müdürlüğümüzün tensipleriyle tekrar bu prim 6 aylık eşit dilimlere ayrılarak planlı bir şekilde tekrar geri çekildi. Sonuçta ne oldu arkadaşlar? Bir de akaryakıta gelen zamlar bilmem neler hesapladığımız zaman bugün yine gelirken baktık 59 nokta bilmem kaçta, yani 60 lira bandına dayandı akaryakıt. Şimdi biz de başkanlarımızdan ziyade ormanda çalışanlarımız da çok baskı yapıyor. Biz nasıl çalışacağız? Yani şartlar kötü. Arkadaşlar bizim birinci amacımız burada hani taban birim fiyatlarının bir neticeye kavuşturulması. 2025 yılında sürütme mesafesi 700 metre olan bir yere yarıyı aldığımız zaman 250'ye %41 meyille İbreli'de kesme sürütme 964 TL. Yapraklı'da ise 871 TL olan kesme sürütme bedelinin 2026 yılında aynı bölmelerde yani emsal olarak kesme sürütme 964'ten 818 TL'ye geriliyor. Yapraklı'da kesme sürütme 764 TL fiyat çıkıyor değerli arkadaşlarım.
Buradan anlaşılacağı üzere 2026 yılında 2025 yılı fiyatlarının gerisinde fiyatlar çıkmaktadır. Çalışanlarımızın reel olarak %20, %40 aralığında gelir kaybı anlamına gelmektedir. Esas sorun zam oranlarından ziyade taban birim fiyatlarımızın günümüz ekonomik şartlarına göre güncellenmemiş olmasıdır. Sürekli artan benzin, mazot, yağ fiyatları, ayrıca biliyorsunuz en pahalı bizim giderlerimizden sayvan barınma malzemeleri, konaklama giderleri, gıda. Ormanda arkadaşlar açtırmıyoruz. Hepimizin gıdaya ihtiyacı var. Gıda bakım, onarım ve bölme içi sürütme yol yapımı. Arkadaşlar malumunuz çoğu yerde bizler ormanlarda kendi yolumuzu kendi kiralık makinelerle yapıyoruz. Saatine 2000-3000 lira. Bu sene belki daha yüksek. Şimdi mazot 60 liraya çıktı. Fiyatlar yükselecek. Bu şartlarda hangi orman çalışanımız yolunu yaptırıp da oradan para kazanabilecektir? Yani böyle bir şansı yok. Burada yine arkadaşlar 2026 yılında fiyatlar çıkmış karşımıza. Örneğin Devrek Pıran Kayası diyor. Kesme arkadaşlar kayındaki fiyat 196 lira 68 kuruş. 1 metreküp ağacın kesmesi. Sürütmesi 669 lira 37 kuruş. Toplamda ne yapıyor değerli arkadaşlarım? 866 lira 05 kuruş. Kayında, İbreli'de kesme 290 lira 58 kuruş. Sürütmede 549 lira 17 kuruş. Bu rakamda 839 lira 75 kuruş arkadaşlar. Biz bu rakamlar geçen sene 2025 yılında bu rakamlar 1200-1300 civarlarında olan rakamlar. Erken üretim primlerinin sistematik olarak geriye götürülmesi, erken üretim primleri ormancılık sektöründe yıllardır üretimi teşvik eden ve kazanılmış bir hak niteliği taşıyan uygulamalardı. Ancak bu primlerin son yıllarda ciddi gerilemeler yaşanmıştır. 2024 yılı ve öncesinde erken üretim primi yapraklı türlerde %60'tı. İşte bahsetmiştim arkadaşlar. Sonra ne oldu? %40'a çekildi. Şimdi burada bakıyorum ben veya arkadaş çalışanlar bakıyor. Ekim ayında örneğin kayında 10 puan geri gelmiş daha %30'a düşmüş. Kasım'da öyle. Kasım'da 5 puan. İşte en sahaya çıkamadığımız zaman Ocak ayında şu anda Karadeniz bölgesinde 1,5 metre 1 metre kar var. Orman işletmemizin makineleri çıkamıyor sahaya. Orada genel müdürlüğümüz %45 zam veriyor. Ya bu %45'i bana sabit tut genel müdürüm. %40 ver, 6 ay aralığında eşit olsun.
Bizim mallarımız Ekim ayında ucuzlamıyor ki, Kasım ayında ucuzlamıyor ki. Yine piyasada aynı fiyatla satılıyor. Hatta üzerinde satılıyor. Onun için değerli arkadaşlarım, yani bu primlerde de bayağı bir kaybımız var. Bir de değerli arkadaşlarımız, bunun sonucunda dikiliye zorlama politikaları var. Mevcut fiyatlarla çalışmanın mümkün olmadığı ifade edildiğinde kooperatif çalışanlarımıza ne diyor? Ormancılık kooperatifine dikili satış alın. Yani bunu kim diyor? Kurtarmıyorsa diyor dikili satış alın. Yani bunu genel müdürümüz de diyor, bölge müdürlerimiz de diyor, şeflerimiz de diyor. Dikili satış alın yönünde telkinlerde bulunuyorlar. Ancak kooperatiflerimizin mali yapısı, finansman ve krediye erişim imkanları dikili satışın getirdiği yüksek risk ve prosedürel yük bu modele uygun değildir arkadaşlar. Ormancılık kooperatiflerinin dolaylı ya da doğrudan dikili satışa zorlanması orman köylüsünün üretim dışına itmekte, kooperatifçilik sistemini zayıflatmaktadır. Bölgede çalışma barışını ve sosyal dengeyi bozmaktadır. Orman Genel Müdürlüğü, arkadaşlar biz toplantılara gittik. Kaç defa genel müdürümüzle görüştük. Önce ilk gittiğimizde dedi ki ben orman köylüsüne üretim bedelinin, pardon, satış bedelinin %41'ini veriyorum. İkincisinde bu rakamı %52'ye çıktı Sayın Genel Müdürüm. %52'sini dedi biz orman köylüsüne veriyoruz. Hatta bir başkanım dedi ki Sayın Genel Müdürüm bize de sen 48-49 verme. Bize %30 ver satış bedelinden. Biz buna razıyız her türlü şekilde. O zaman hesapları sen yap falan. Bir de işte bazı bölgelerde zarar ediliyor. Bu zararlar da biz çalışanlara yükleniyor. Yani tamam zararı karşılayalım ama hep biz karşılamayalım. Genel müdürlük olarak genel müdürlüğümüz de bu elin, işin eline, işin ne derler? Taşın eline, altına elini atması lazım. Değerli arkadaşlarım, Orman Genel Müdürlüğü satış bedelinin %52'sini orman köylüsüne veriyoruz diyor. Ama bizde çıkan bu fiyatlar hiç öyle gözükmüyor. Yani 8 bin lirayla 18, 20 bin liraya dayanan rakamlarda ne oluyor? Orman envanterleri satışa çıkıyor. Tomruklar. Satışa çıkıyor. Bize verilen fiyat neydi burada? 866 lira. 900 diyelim. 500'de yükleme 1400 lira. Son depo teslimi 1400. 1400, 140, 140, 280 primiyle hani %25, %25, %10 da primleri vardı. İki prim %20 yapıyor.
1700 lira arkadaşlar. Yani bu şartlar bizim mazotun 60 lira olduğu yerde bunu nakliyatçılarımız da diyor biz bu işi yapamayız bu fiyatlarda. Orman üretiminde çalışanlarımız da yapamayız diyorlar. Onun için burada görülüyor ki bu demek oluyor ki orman köylüsünün aldığı ücretler %20'ler bandında bulunmaktadır. Orman köylüsünü korumak, emeği yerinde tutmak ve sürdürülebilir üretim sağlamak taban birim fiyatlarının günümüz maliyet koşullarına göre yeniden ve gerçekçi biçimde güncellenmesi, Orbis sisteminde arazinin zorluğuna göre ters meyil, halatlı çekim, yaban gülü olan bölmelerde işin zorluğu ve iş güvenliği yönünden yeni fiyat kalemleri açılması, Karadeniz bölgesindeki çalışma şartlarının diğer bölgelere göre daha zor koşullar altında olduğundan bölgesel olarak değerlendirilmesi gerekmektedir. Erken üretim primlerinin kazanılmış haklar gözetilerek eski teşvik edici yapısına kavuşturulmasını talep ediyoruz. Orman köylüsünü ve kooperatifleri dikili satışa zorlayan uygulamalardan vazgeçilmesini talep ediyoruz. Bu talepler bir ayrımcılık değil, adalet, sürdürülebilirlik ve sosyal barış gereğidir arkadaşlarımız. Yetkili kurumları sahadaki gerçekleri dikkate alarak 2026 yılı ormancılık üretim politikalarını ivedilikle yeniden değerlendirmeye davet ediyoruz. Orman çalışanlarımız bu şartlarda işe gitmemiz bize hiçbir fayda sağlamayacaktır. Aksine zararına çalışmamız alenen gözükmektedir diyorlar. Bizim amacımız emeğimizin karşılığında ücreti alabilmektir diye isteklerini bildirmektedirler. Buradan kamuoyuna saygıyla duyuruyoruz değerli arkadaşlarım. Zonguldak Orman Bölgesi, Zonguldak Bölgesi Ormancılık Kooperatifleri olarak.